Ağlasa âşık belayı hecr ile nalan olup, gözlerinden akan anun yaş yerine kan olup, geh cefa kuhi gubarından ürünse kisveti, geh bela vadisini geşt eylese üryan olup, her nedenlu cevler görse vefalar eylese, her nedenlu gülseler haline ol giryan olup, razı aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, sinesinde naveki dil düzlar pinhan olup, dilberinden rahme er olmazsa ol dil hasteye, kimseler derdine derman edemez imkan olup, gam beyabanına her gün eylese seyr-ü sefer, her gece mihnet serayı firkate mihman olup, verseler mülki cihanın tacı tahtı devletün, avni kûyun terk etmez başına sultan olup. Arkadaşlar, okuduğum bu şiir Fatih Sultan Mehmet'e ait ve manası da şudur. Ağlasa aşık belayı hecr ile nalan olup, aşık olan ayrılık derdiyle inlemelidir. Gözlerinden akan anun yaş yerine kan olup, gözlerinden yaş yerine kan akması gerekir. Geh cefa kuhi gubarından ürünse kisveti, bazen Ferhat gibi cefa dağının tozlarıyla giyinmelidir. Geh bela vadisini geç eylese üryan olup, bazen Mecnun gibi dertli vadide elbisesi harap vaziyette dolaşmalıdır. Her nedenlu cevler görse vefalar eylese, ne kadar eziyet görse de vefalar, sadakatler etmeli. Her nedenlu gülseler haline ol giryan olup, ne kadar da haline gülseler onu ağlatıp, razı aşkı aşikar etmeye takat bulmasa, aşkın sırrını aşikar etmemeye güç bulmasa, sinesinde naveki dil düzlar pinhan olup, sinesine yediği oklar sırrı gizler. Dilberinden rahme er olmazsa ol dil hasteye, sevdiğinden merhamet olmazsa o gönlü yaralıya, kimseler derdine derman edemez imkan olup, kimseler imkanını bulup da derdine derman olamaz. Gam beyabanına her gün eylese seyr sefer, her gün gam çöllerinde dolaşsa, her gece mihnet serayı firkate mihman olup, her gece meşakkate, ayrılığa misafir olsa, verseler mülki cihanın tacı tahtı devletün, verseler cihan devletlerinin bütün taçlarını, avni kûyun terk etmez başına sultan olup, avni dünyanın tüm sultanlıkları için olsa da kaldığı yeri terk etmez.